Arkadaşlar, evet arkadaşlar, niye video atmıyorsunuz diyorsanız arkadaşlar, canım sıkılıyordu hep. Bugün ben de G T A beş videosu atacağım. Arkadaşlar G T A beş Epic Games e, bir tane hmm, şey yaptı, çekiliş yaptı. yüz seksen liralık G T A'yı beleşe verdi. Biz de aldık arkadaşlar ve şu anda G T A'dayız. Şimdi kendimize bakalım. Şöyle paramız var. Geçen öbürkü videolardan bildiğiniz gibi arkadaşlar altı çarpı altı bir tane jipimiz var. Hangi jip? Hemen göstereyim size arkadaşlar. Şşş, ee, hemen göstereyim size hangi jip olduğunu. Ee, buradan. Hangi jip? Heh. Şu jipimiz var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben buna armor marmor hepsini çaktım. Bilgisayarda ay, oyunda bir sıkıntı olmuştu, girmiyordu. Arkadaşlar biliyorsunuz ki TikTok hesabım var. İsmi Aziz Yazar diye arkadaşlar. Onu da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şöyle kadına onunu satayım. Ne güzel vurdum lan. Evet arkadaşlar. Bilgisayarımda yenildim. Heh. Şöyle. Şimdi internetten değil tabii ki de. İnternetten mi yapsak? Yok ya. Kendimize yoldan bir tane araba çevirelim. Yoldan bir tane şunu alalım mesela. Bu hoşuma gitti. Şimdi ben buna modifiyedir, modifiyedir hepsini yapacağım.
Your life right away and give you a real chance of success.
Ve güzel olacak.
Get table service at a nightclub like
Evet. İnşallah ban yemeyiz arkadaşlar. Ay inşallah ban yemeyiz. Bu videodan <laughs> çünkü şarkı şarkı şey biraz inşallah bir şey olmaz. Arkadaşlar biliyorsunuz ilk telefondaki videom G T A San Andreas çok güzel izlenmiş ve hala izlemeyi unutmayın arkadaşlar. kırk tane abonemiz olacak yakında. kırk abone olalım arkadaşlar. kırk. kırk abone olursak çok güzel olacak. kırk abone. kırk. Oo, tırın üstüne düştü. kırk abone ya. Çok değil arkadaşlar. kırk abone. kırk abone ya. Jenga çalıyor. Evet arkadaşlar. Şimdilik biliyorsunuz Franklin'deyim ve Franklin'in ayrı E biliyorsunuz ki Franklin'in ayrı özellikleri var. Şu hızlandırma özelliği var, güç, kuvvet. Şimdi bir Michael'a geçiş yapabilir miyiz? Bakalım yapabilecek miyiz? Yapamazsak Franklin'de kalacağız. Ananı satayım. Açılmadı mı bu? Hem polis var. Evet, polis gitti ve geçiş yapabiliyoruz. Buradan Michael'a geçiş yapıyoruz. Michael'ın arabasını, arabasını abi modifiye etmişti ve çok efsane bir araba yapmıştı modifiye ederek. Hemen şimdi Michael'a geçiş yapıyoruz arkadaşlar. İnşallah bu video yandır. Düşse de artık özür dilerim. Evet, şu anda Michael'dayız. Şunu düzeltelim. Evet. Arkadaşlar bu oyun yüzde yüz gerçek. Dünyada ne olursa bu oyunda da oluyor. Mesela bir altı motorlardaki arabalar G T A'da da bağırtırılıyor arkadaşlar. Gel, bunu bilmiyorsanız gerçekte bir altı motorlar bağırtırılıyor. Evet. Şu an ben Michael'dayım ve Michael'ın özel gücü de bu. Arkadaşlar harbiden bilmiyorum. Michael'ın bu özel gücünün ne işe yaradığını var biliyorsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bu özel gücünün ne işe yaradığını hiç hiç ama hiçbir şekilde bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazabilir. Şu arabayı alalım. Arkadaşlar ciddi diyorum, bilen varsa yoruma yazsın. Çünkü çok bilmek istiyorum. Evet. Evet, şu an gidiyoruz. Fizan'a doğru. Uçuş. Arkadaşlar Michael'ın özel gücü de bilmiyorum. Ağır çekim galiba. Trevor'un özel gücü delirme arkadaşlar. Deliriyor. Deliriyor. Adamı Trevor'la dört beş kere vurup öldürüyorsanız Trevor o deli özel gücüyle bir vuruşta adamı yere yatırabiliyor. O yüzden ben de şimdi Trevor'a geçiş yapacağım. Onun özel gücünü de görelim ve gene Franklin'e geçiş yapacağız. Çünkü Franklin'le öyle bir modifiye yapacağız ki çok güzel olacak.
Uh, I don't care if you ain't washed it.
Aa, adam dövmüşüz ya. Adam dövüyormuşuz. Evet, Frank ay my ay Trevor'ın arabası da bu. Bakın. Özel gücü.
Where are you assholes hiding?
Deliriyor. Deliriyor ya. Bak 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 bak.
Really sorry.
Ben bu adamı arabasından çıkartacağım.
Well,
Bir tane adam sinirlendirelim. Aha. Bakın mesela bu bana çarptı. Ben düştüm. Buna geliyorum geliyorum. Bunun arabasına bindikten sonra bu bana saldırmaya başlayacak. Değil mi? Yo, başlamadı.
Olsun. Şu şarkıyı da. Ne bu? Arkadaşlar bakın kaç senedir söylüyorum. Gene söyleyeyim. Yorumlara güzel şeyler, yani yemek, ay yani böyle hani Furkan Yaman yapıyordu ya Yunus'a kolay gele diye.
Stay out of trouble this morning. Improve your family
Yunus'a kolay gele yapıyordu. Ben de Yunus'a kolay gele yapmak istiyorum arkadaşlar ya. Bir gün Yunus'a kolay gele yapalım. Yorumlara onlarla ilgili bir şey yazın. Mesela beş dakikada yumurta yap, şunu yap, bunu yap. Mesela torpil gibi bir şey yap. Yapalım yani. Yapalım. Hadi. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara yazın. Yazmayı unutmayın. Evet. Bakın bu tırın gücü. Ay kamyon. Ne tırı? Neyse. Biz Franklin'e gidelim. Evet, şimdi Franklin'deyiz arkadaşlar. Uykum geldi lan. Evet. Biraz kadın dövelim. Aa, sen beni mi çektin? Selamun aleyküm. Evet, atlattık polisleri de. Bir tane hoşuma giden bir araba almak istiyorum dedim. Oha, geri geri gidiyor. O araba geri geri gidiyor bak. O polis. Polisleri de atlattık. Atlattığımıza göre. Şu arabayı alalım ya. Kendimize bir araba sahibi olalım. Araba sahiplenelim. Böyle alışveriş merkezlerine gidelim arkadaşlar. Şimdiki. Buradan nereye gidelim? Hmm. Buradan nereye gidelim? Buradan nereye gidelim? Nereye gideceğiz ki harbiden buradan ya? Nereye gidelim? Yarışa gidelim mi? Yok be, yarış çok şey olur. Yok, yarışa gitmeyelim. Hmm, nereye gidelim ya? Giyim mağazasına gidelim. Arkadaşlar. Oraya gidelim. Biraz üstümüze başımıza bir şeyler alalım yahu. Böyle kötü şeyler mi giyeceğiz ya? Evet. Mikrofonun dibinden konuşuyorum. Hep böyle kötü şeyler mi giyeceğiz? Müziği değiştir. İnşallah telif yemeyiz. İnşallah. Hadi bakalım.
Elektrikli galiba bu araba, evet. Çünkü elektrik sesi geliyor. Bakın. Duyun. Bak. Zzzz diye. Ben nereye gidiyorum ya? Şöyle gidelim gidelim gidelim. Lan oğlum. Ters yoldan mı gidiyorum ben ya? Nereye gidiyorum ben? Heh. Evet. Şimdi düz. Şuradan. Şöyle. Arkadaşlar sizin karantinanız nasıl geliyor? Geçiyor. Benim karantinam böyle. G T A oynuyorum. Ben böyleyim. Hep G T A oynuyorum. Ben G T A oynarım. Sizin karantinanız nasıl geçiyor? Şu an merak etmedim. Ne diyeyim? Merak ettim. Heh, anladım. Düştük. Bu ne? Burası. Burası bilmiyorum. Evet. Hadi. Bir şey diyeceğim. Franklin'in kası belli olsun diye. Şunu alalım. Tamam. Bunu aldık. Ondan sonra yok lan. Dur. Go. Şunlara bakalım. Bak. Atlet yok mu arkadaşlar ya? Atlet. Ya atlet olsun ya. Hadi Franklin'in evine gidelim de bir atlet alalım. Atlet yok. Atlet, atlet. Atlet alalım, dövme yaptıralım. Hadi bakayım. Atlet alalım, dövme yaptıralım. Arkadaşlar aranızda G T A oynayan varsa G T A Online'a G T A Online'a girebiliriz arkadaşlar. Evet. Aranızda G T A oynamayı çok sevenler, bağımlı olanlar varsa benim gibi. Ananı satayım. Ya devirdemedik ya. Dur. Ben bu tırı deviririm. Ben bu tırı deviririm. İnşallah. Devrilmez bu. Buradan evimize gidelim hemen.
Evet. Şu an evimize gidiyoruz. Arkadaşlar bu araba bizim, tamam mı? Artık bu araba bizim. Bu arabayı sahiplendik. Şimdi ee, garajımıza park edeceğim bu arabayı. Üstümüze, üstüme bir şeyler, atlet giyeceğim. Kasımız belli olsun. Evet. Üstüme atlet giyeceğim. Ve öyle işte. Sonra dövme yaptıracağım ve atletli atletli gezeceğim artık. Oğlum G T A sıcak ki. Ülkeye bak anasını, sımsıcak. Kuraklık gibi. Ama istersem tek modla yağmur yağdırabilirim ama yağdırmayacağım. Bakın. Arkadaşlar ekran şeyini tam alamadığım için bundan da özür diliyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, haritayı yarım yamalak aldım. Buradan Z'ye basınca haritayı tam görüyorsunuz ve gideceğiniz yeri tam görüyorsunuz yani. Onu da fark ettim. Bir iki üç dakikalık işim oldu. Şu kamerayı ayarlayayım falan filan derken şöyle oldu. Of arkadaşlar ya. Evet şimdi bakın. Bu araba sahiplendik. Tekrar söylüyorum. Bu arabaya sahiplendik. Artık bu araba bizim. Kimse elimizden alırsa da polisi ararım. Onu geri alırım. Çünkü o altı çarpı altı altı arabamızdı. Bir tane hırsızın teki ben alışveriş merkezine girdikten sonra çaldı. Polisi aradım ve geri getirdi. Ama bu orijinalde olur. Satın oluyorsa. Arkadaşlar ne böyle internetten indirme G T A'nız varsa onu da deneyin. Hatta bana videosunu da atın. Yaparım. Instagram'a videosunu atabiliriz. Instagram'ıma. Instagram'ım Yunus Yazar. TikTok hesabım Aziz Yazar. Yeni hesap açayım derken TikTok'ta yanlışlıkla abimin adını açmışım. Abi bu videoyu izleyeceksen özür dilerim. Lan ilerle, bas. Bas, bas. Hadi. Evet şimdi arabamızı garajımıza park edeceğim ve benim evime gireceğim. Hmm, oradan giyinme kabinine gireceğim.
Şuradan gördüğünüz gibi arkadaşlar altı çarpı altı arabam. Orada. Heh. Tamam. Şuradan evimize girelim. Arkadaşlar ev güzel. Ama <laughs> ev çok karışık bence ya. Çünkü neyin nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Çok karışık bir ev. Efsane karışık bir ev. Neyin nerede olduğu belli olmayan, ne öldüğü belirsiz bir ev. Heh. Burası neresi ya? Ne bileyim ben. Oğlum giyinme odam nerede benim? Ya oğlum ev çok karışık. Giyinme odam nerede? Duyuyorsunuz mu sesi? Bir nedeni mi var? Bir sebebi mi var? Ara sıra dolu yağar, ara sıra kar. Cık. Ya arkadaşlar boş verin ya. Ben bunu buradan minigun'la çıkartırım. Hı. Hı? Çık. Arabama bineyim ya. Bundan geliyormuş. Dolunaya bir sabah. Öğret yanıyorum her dolunaya bir de sabah. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü yapacak bir şey bulamadım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.